Mu?
Doğru diyor. Hangi hayat simülasyonu?
Tamam, bitti.
<laughs>
Evet, hayatı amına koyayım.
Bu hayattaki simülasyon.
Ben gerçek... Mehmet amca!
<laughs> Aha.
Ne yapıyorsun Mehmet amca, hoş geldin. Sesin kapalı.
Bak Jordan.
Sesin kapalı.
Ses kapalı baba, ses kapalı. Mute tuşu var ya orada, mikrofon tuşu var.
Heh. Ya bu işleri hep çözdüm ben ya.
He. Vallahi öğrenmişsin, çözmüşsün ha. Ne yaptın baba?
Baba iyidir vallahi baba, ne yapayım, uğraşırım işte öyle yani.
Üstündeki de şekil ha.
Mehmet amca hoş geldin.
Baba yani Allah razı olsun, bir tane oğlum var işte, alıyor bizi falan.
Allah vücuda falan da tam oturmuş yani ha.
Hmm.
O bir de rock işaretim var orada.
Baba
He. Kolye bir de. Boynumdaki chain.
Mehmet amca.
o değil de bu Jirox bir tane direksiyon verdi, anasını satayım 50 kere lafını etti.
He.
Babaya bir direksiyonu bile çok görüyor.
Ben bir şey demedim. Ben ağzımı açmadım ya.
Ya bir sürü yazan olmuş, dedi ki Jirox tekerini istiyor. Şey teker demişim, neyse bu şey.
Ben ne zaman böyle bir şey dedim Mehmet amca?
Chat. Babam da bu yayının
Kemal söyledi.
Şeyler bana mesaj attık.
böyle muhalefetleri gibi değil mi? Arada bir giriyor.
Arkadaşlar var ya.
<laughs>
Allah belamı versin, ben böyle bir şey söylemedim.
Ne demişler baba? Ne demişler?
Ya diyor baba diyor Jirox diyor şeyini istiyor diyor. Direksiyonunu istiyor, haberin olsun diyor. Ya bir sürü mesaj attıklar.
<clears throat> Yok.
Ben yemin ederim öyle bir şey istemedim.
Dedim ne direksiyonu? Ben nereden bileceğim? Ben valla
Eray istedi. Dedik ki onu babam aldı dedik.
he, he,
Ya diyor bu yaştan sonra ne yapacak diyor Mehmet amca direksiyon oyun moyun diyor ya.
ben
Eyvallah.
ki yarın öbür gün görürsünüz yayını açtım mı? Tamam mı?
Bu arada o Formula 1 lobisinde Mehmet amca da var. Leclerc'in yanında.
Sürebilir.
Baba bizim Atakan nerede Atakan?
<laughs> Atakan ne yapacaksın baba şimdi Atakan abi?
Atakan benim şeyi göndermedi daha.
Sen <laughs> tam gönderecek adam işte bu ay.
Ha öyle mi?
Yani bu önümüzdeki ay gönderecek işte.
Kendi geziyordu. Gerçek arabayla geziyordu.
Onun şeyi de var. Neydi o?
Kırmızı bir şeyi var, BMW'si var.
Böyle alım satım da yapıyor. Bireysel hani uğraşıyor.
He.
Anladın mı? <laughs> Sen neye bakıyorsun o ekranı? Kendine mi bakıyorsun?
He. <laughs> Değil mi? Şeylere bakıyorum ya. Bak hele. <laughs> Ya yapmayın ya. Nereden gördün sen bizim? Sen burada mısın lan?
Sen hayır şöyle falan yapıyorsun çünkü. <laughs> Hayır hayır.
Kamera koyup gibisin sanki eve.
<laughs> Şöyle falan yapıyorsun çünkü bak.
He?
Falan yapıyorsun, kendi kaşına gözüne hareketler yapıyorsun böyle.
He. Baba. Direksiyonumu veremem.
Ya Mehmet amca Allah aşkına öyle bir şey der miyim ben? Ya benim şu an kalbimi kırdın ha bu arada.
Öyle bir şey demedi ya.
Ya hayır, millet yazmış ya, o yüzden be.
Sen kız diye gaza getiriyorlar, gaza.
Abi bir sürü yazmışlar. Dedim valla vermiyorum lan.
Sen hiç denedin mi direksiyonu? Bağladın mı?
Baba yarın Cem'i bekliyorum ben. Cem gelecek ya.
Cem Bölükbaşı.
Cem Bölükbaşı mı gelecek?
Cem Bölükbaş. Yok yok. Bizim Cem var ya şu buradaki bak şurada var ya.
<laughs>
Ya, Kemal bir düşünsene.
Mehmet amca geliyor.
Kemal bir düşünsene. Cem Bölükbaşı geliyor Mehmet amcanın direksiyonu bağlamaya.
Logitech bağlıyor değil mi? <laughs>
Arayayım gelir ki o.
Doğru diyor vallahi, iyi anlaşıyorlar bu arada.
Vallahi gelir.
<laughs> Cem Bengül.
Bizim kanki.
Bizim Cem'in soyadı.
Ha. Bizim Antalya.
<laughs> Geçen babam ne diyor biliyor musunuz mu? Cem diyor dışarıdan baksan diyor ulan psikopat gözüküyor, şey gözüküyor, deli derler diyor böyle. Millet bir çekinir diyor. Lan bir konuşuyorsun diyor. Böyle efendi bir adam olamaz diyor ya. İçi dışı birbirinden apayrı bir adam diyor yani. Konuşması, samimiyeti apayrı bir şey diyor. Dışarıdan diyor şey Hayko Cepkin gibi diyor.
Teşekkür ederim Mehmet amca.
Bacana, bacana.
Yemin ederim öyle.
<laughs>
Mehmet amca sen bazen kendine bakıp uzaklara dalıyorsun. Niye? Gençliğin mi aklına geliyor?
Ya bakıyorum yakışıklı duruyor muyum şöyle arasına böyle. Yani şimdi yarın şey oldum da açtığımda yayın şöyle bakıyorum ki şey de olmayak yani.
Ama köşen de güzel oldu ha.
Baba ben burayı da bak bir şey söyleyebilir miyim?
He.
Ben belki taşınabilirim.
<laughs> Abi dur ama. Ya Allah aşkına şu 6 ayda bir yemin ediyorum yordu artık ya.
Ama oğlum biz baba oğul niye böyleyiz ya? Ben bilemedim.
Ne bileyim anlamadım ki. Bana hep senden geçmiş vallahi bu huyu. Yerimde
Bana da benim
Mehmet amca aklıma bir proje geldi.
duramıyorum ya.
Ne la?
Söyleyeyim mi? Arsa alıyoruz.
He.
Arsa alıyoruz toparlaşıp. Tamam mı?
Yemin ediyorum bak. Yemin billahi. Eğer var ya.
Yarraydik.
La var ya bir şey söyleyeyim. Demirin kilosu 7650 lira. Tamam mı?
Kaç kilo gider bir apartmana?
Şimdi bak, yemin billahi ediyorum.
<laughs>
Bir sana bir, ya 10 tane yapsak 10 tane villa, tamam mı?
Villa bir de 10 tane.
He. 10 dönümün içine yapacağız, tamam mı?
Birer dönümden.
He, her villaya bir dönüm. Bunun içinde tabii havuzu, otoparkı, alt otoparkı, üst otoparkı hepsini yapacağız.
Tamam.
Adam başı hepiniz adam başı 4 milyon verseniz ben bu işi, 5 milyon verin ben bu işi kıvırırım hepiniz ayrı ayrı.
5 milyon adam başı verelim.
Yani he, 5 kere 10 ne yapar baba?
50 yap. Baba çıktı, çocuklar çıktı sen 5 milyon deyince.
50 milyon verecekler ama o bir tane villa tanesi 10-15 milyon. Gözünü seveyim.
<laughs> Nasıl yani? Ha, satarken.
Tabii ben 5 milyona mal edeceğim. Sizi 10 milyon 5 karınız olacak.
<laughs> Bak chat diyor ki biz başka dolandırıcılara bakalım diyor.
Nasıl lan?
<laughs> Baba diyor biz başka dolandırıcılara bakalım ya diyor. <laughs>
Yok lan onlar demez bana. Aa, bakacağım.
Bak ben adını da buldum Mehmet amca.
Bakacağım diyor bir de bana.
Evet.
İnan demedi öyle bir şey.
Şuradan.
Ben yerin adını da buldum. Big
<laughs>
Aa.
Boss Life Resorts.
Ah.
Aho.
Baba ya sen şimdi uçtun 5 milyon falan, ne biçim para sanki öyle paralı.
Aa, buraya bakıyorum. Ha. Oğlum.
Bak şunu
Aa, ben burada görünüyorum ha.
<laughs> görünüyor.
Öbür ekranda var ya.
Sana şunu soracağım. Biz sabah da böyle bir makarası muhabbeti geçti.
He.
Bir apartman olsa içeride 20 tane daire düşün, tamam mı? Apartmanın içinde. 20 daireli apartman bir tane. Şimdi yayıncıların ses sıkıntısı şuyu buyu oluyor ya. Yayıncı apartmanı ama böyle sadece Big Boss Life değil.
He.
İsteyen de gelip tutabilir. Anladın mı? Böyle 2000 liradan kira başlayacak 5'e kadar. Şimdi evler de pahalandı ya.
2000 liraya ev kirası mı olur? Gözünü sevdiğim.
Nasıl olmaz mı ya?
1+0.
1 artı 0.
Ya tamam da o ha?
1 artı 1. 1 artı 1.
Ya şimdi Allah aşkına şimdi seni taşımaya kalksak. Bir kere sana 10 odalı ev lazım. Nasıl 1+1'i sana vereceğim?
Onu <laughs> demiyorum, onu demiyorum.
<laughs>
Onu demiyorum şimdi.
E.
Ben biraz daralıyorum da arkadaşlar. <laughs> Ondan 9 artı 1 tercihi bende başlangıç. Şöyle bak, onu demiyorum. Bir yayıncı mesela Cem ev bulamadı.
He.
Zar zor en son.
A!
Anladın mı?
Yemin ediyorum aslında öyle bir şey yapsam yani sırf yayıncı evi.
Sırf yayıncı evi ya. İçerik böyle hani benim orada sadece kalmama gerek yok. Anladın mı? Yani sen de git orada kal. Mesela şimdi kiran da oraya yakın kiralar. Kaç kilo gider Demir?
Alo.
10 kat tanesi ben sana bir şey söyleyeyim mi? Çok büyük mantıklı ha bu iş.
<laughs> Peki bir şey.
Yemin ediyorum.
Biz bugün bir iş daha düşündük Mehmet amca.
He.
Şimdi bizim
<laughs> Hayır. Hayır Jirox, hayır olmaz. Olmaz şimdi.
söyleyeyim Mehmet amcaya ya.
Yeah. Olmaz. Olmaz. Oğlum şimdi
Ben bugün şeye baktım.
ne?
VIP 2.2 arabaya baktım. Gezeceğim onunla, şey yapacağım ya, yayın mayın yapacağım ya onunla.
Ne yayını ya?
Şey VIP var ya, VIP.
Neyi VIP anlamadım ki.
Taksi.
Mercedes'in 2.2 VIP oluyor ya.
Vito.
He.
Şey Uber'ler gibi.
Ya Uber değil ya ben Uber'cilik yapmayacağım. Ben o içinde
<laughs> Hayır hayır onu sormuyorum.
Fake taksi.
şey yapacağım.
Sen ha kendini alacağım diyorsun. Böyle
He baktım gittim.
karavan yapacaksın aslında.
Böyle. Heh. İçinde yayın da yapacağım.
Abo annemi de alacaksın karavanla.
Heh. Heh.
Mersin'den Antalya, oradan Trabzon, oradan Ankara.
Ya orada yemek, yolda yemek yapacağım. Yolda bilmem ne yapacağım. Yolda böyle ilginç yerleri gezeceğim.
Öf, bir de noktaları olacak mesela, buluşma noktaları ayarlayacaksın.
Tabii.
Abo mesela Susanoğlu buluşması.
Heh.
İşte bu aklına gelmemişti şimdi. Şimdi okey ol.
Yo, yo, öyle öyle. Şimdi bak hele. O Jirox'un dediği bir iş var dedi. O nasıl bir iş?
Ya buydu işte ya, bunu diyor. O apartman işini diyor yani. Kaç kilo gider?
Ha. He?
Kaç kilo gider?
Baba bir şey söyleyeyim mi? 20 daire mi yapacağız? 20 yani 20 daire olsun.
20 daire olsa. <laughs> Eray'la.
Amca Kemal yalan söylüyor.
Eray.
Kemal yalan söylüyor.
Eray kim?
İş o iş değil.
<laughs>
Hı.
Benim iş neydi biliyor musun Kemal'le konuştuğumuz?
Hı.
Steam bankası açacağız. Şimdi bizim bu aldığımız
Lan yasak, yasak oğlum, yasak.
Uydu değil.
Eray nargile içiyor da baba.
nasıl yasak ya?
Eray nargile içiyor da baba, ondan geliyor ses.
Yasak he, onlar içmeyin la. Aa, ben sigarayı bıraktım iyi mi?
İyi. <laughs> Ne de iyi.
Ben sigara 50 gündür içmiyorum.
Birazdan ulti atacağım birazdan.
Bak 50 gündür içmiyorum ben.
50 gündür maşallah ama harbiden iyi bırak.
50 gün mü?
Sigara bu arada sağlığa zararlıdır arkadaşlar. Siz de içmeyin.
Aynen öyle. Helal.
He, he.
Bir kamu spotu gibi de buradan. Eray bir kökle bakalım. <laughs>
Bu
Ula o nargile içiyor herhalde.
Köklüyor ki Mehmet Amca.
La o da...
Lan ne yapıyorsun? Lan ne yapıyorsun?
Lan yok bu la oğlum bu tuvalette la klozeti çekti. O
Ulan bu ne?
Yok Mehmet amca bak odamdayım şu an.
sigara yok oğlum. Oğlum. Kemal bu var ya. Bu lavaboda baksana. O ses şeyin sesi.
Mikrofon patladı. Ananı sikeyim, mikrofon patladı.
Yo yo bu var ya telefondan tuvalete girik. Telefondan da girik tamam mı? O farkında değil. O ses de hep şeyden geliyor.
Hayır. Hayır hayır.
Götünden geliyor, osuruyor.
O klozeti çekti.
Zotik atıyor zotik.
Lan yeter lan.
Ha bak gördün mü?
Ananı sikeyim sipsi.
O ne?
Ay hadi.
Öfke.
Şunu düzelt, şunu bir mikrofon.
Kamera koyacaksın işte.
Kamera.
Kanka anasını sikeyim, dur dur, nargile gitti sen mikrofon diyorsun orospu, bir dur amına koyayım.
<laughs>
Bir de wink diye bir ses geldi. <laughs>
Oğlum onlar hep işte oradan geliyor.
Aa nargile içemiyorum Kemal, bak bak sese bak.
Bakın sesi geliyor.
<laughs> Oğlum ne oldu nargileye amına koyayım?
Şu sesinin boostunu düzelt artık, düzelt.
He dur tamam bekle ayarlayayım onu.
Kafamız sikildi ya.
Aa. Oldu mu?
Baba bu işleri konuşalım. Bunları bir yayından sonra bir araşalım yani bunun için.
Ben şeyimi... Cem!
Efendim?
Bir ara görüşelim be.
Olur. Ben diyorum her zaman hazırım.
Tamam.
Daha ara gelir o, yakın zaten sana direkt.
Gel dediğin anda gelirim. Beraber bekliyorum.
Bir telefon kadar yakınım ona göre. Gel.
Bir koşu damlarım.
Ayar. Aa, oğlum bak şurada, evi şurada hemen karşımda.
Biliyorum biliyorum, yakınsınız ya baya.
Yemin ediyorum. Baba sizi ben seviyorum.
Babacım öpüyorum.
Tamam mı? Jirox.
Kendine çok iyi bak.
Bak mal burada ama veremem çünkü bunu kuruyorum ben. Yarın öbür gün Cem
Ya amca helal hoş olsun amcamın o ya, benim değil amcamın o ya.
vermiyor. Heh. Veremem valla. İstesen de amcan olmasa bile artık bu eve girdi mi tamam iş bitti.
Aynen öyle, aynen öyle.
<laughs> Sen onları kullanmayı biliyorsun değil mi? F1 vites.
Ben sana bir söyleyeyim bak bak şurada görüyor musun? Bak.
Üf.
Şunları basıyorum her türlü. Ben bunları kuracağım. Ondan sonra yayınlarda oynayacağız. Bu Cem Bölükbaşı'yla, öbürüyle, Beriki'yle. Evet.
Leclerc'le oynayacaksın mı?
Ya kim o da?
F1 pilotuyla oynuyor ya Cem. Gerçek F1 pilotu ha.
Zahir o bana da gönderir bir tane. Atakan koltuğu gönderir.
<laughs>
O da bana bir şey gönderir. İşte seti kurarız. Yani.
Tamam.
Arkadaşlar bu arada ben sizi seviyorum, öpüyorum ama bir şey söyleyeceğim. Beni Instagram'dan takip edin. 100.000 yapınca işlerimiz var sizinle. Tamam mı? O şeyler var ya oğlum, o şeyler var ya hani bu Twitch'ten kesitler ondan sonra bilmem neler falan var ya.
100 bine çekiliş mi aldın, ne yaptın? He. He, aynen.
Aa, onlar buradan atsalar bugün 10.000 gelir mesela en basit.
<laughs> Şey mi desinler? Mehmet Parlak'ı takip edin mi desinler?
He, ama 100.000 yaparsam güzel şeyler yapacağım.
Tamam da adamlar reklam sayfası mı baba? İçerik paylaşıyorlar.
Evet. He?
İçerik paylaşıyor onlar.
Ben ne yapayım? Bana söyleyin, ben de yapayım.
<laughs> Mesela komik bir an oldu mu onu paylaşıyorlar.
Ha?
Anladın mı?
Benim bir sürü komik kendinebaba oğlum gir oraya bak gir YouTube'a kendinebaba komik anlarına gir.
He, sen diyorsun ki oradan kesitler alsınlar, onları paylaşsınlar, takip etmeyi de unutmayın desinler.
Evet.
He, mantıklı.
Kendinebaba komik anları diye bir girin YouTube'a. Orada zaten hepsi çıkar. Oradan da Instagram'ı bir oradan patlatıverin. A 100.000 yapın.
Sen nereden çözdün bu Twitch'ten kesitleri şeyi Allah aşkına? Bu adam Okey 101 oynuyordu en son ya.
Sanki var ya
Bu telefonla bağlantısı öyleydi yani.
o bana artık hafif geliyor o işler. Bu işte. Hadi sizi öpüyorum.
<laughs> Hadi görüşürüz.
Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Kalın sağlıcakla.
Öğrendin değil mi tam?
Görüşürüz.
Çıkış yerine hatırlıyorsun değil mi?
Görüşürüz amcam.
He?
Görüşürük Mehmet.
Çıkış yerini hatırlıyorsun değil mi tam?
Ya kanki bak dur bir dakika. Şimdi önce mikrofonu kapatıyorum. Bak bekle. Bekle dur.
Tamam. Kapandı aynen. Basıyorum diyor. <laughs> Çıktım. Harbiden çözmüş bu arada adam ya. Yemin ediyorum çözdü ya.